Koyun ve inek oturuyor yani. Telefona bakıyorlar. Bu kadar bitti.
Bir daha okusana baştan, ben kaçırdım.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, piyeler berber iken, develer teye iken, ben annemin beşiğinde tıngır mıngır sallanırken,
Geldiler bize.
sallanırken, koyun, koyun ve inek varmış bu koyun ve inek çok akıllı, çok, çok zekiye. Sonra telefona bakmışlar, dışarıda varmış. Birden inek, eyvah, bana bir, bir şey göndermiş, kötü bir şey. Sonra ne yapacak? Hmm, bu masal da burada bitmiş.
Çok güzel.